Alınan oy ne kadar moral bozucu gibi görünse de, ne kadar üzücü gibi görünse de Türkiye'nin konjektürel yapısı ve siyasi zemininin bize bu şartları, bu hoşumuza gitmeyen tabloya getirdiğini ne yazık ki hepimiz kabul etmek zorundayız. Ama memnuniyetle görüyoruz ki hangi ile gittiysek, ben oradaki il başkanımıza, öncelikle buradaki başkanımıza da sordum kaç kişilik bir davet yaptınız diye. Her ilde yapılan davetin en az iki misli bir katılımla partimiz bir coşkuyla bir araya geliyor. Bu da gerek Sayın Hocamızın gerek Gültekin arkadaşımızın belirttiği gibi, yani partimize geçmişte nasıl bu ülkeye ihtiyaç duymuş iktidarlara getirmişse, bu da gösteriyor ki gelecekte bu partiye her zaman yine ihtiyaç olacaktır. Bu bilinçle, bu inançla, bu birliktelik bu şekilde devam etmekte ve Sayın Genel Başkanımız bütün bölgelerde yaptığı konuşmalarda özellikle şunu vurgulamaktadır. Nedir o özellikle vurguladığı konu? Bu siyaset zemini mutlaka ve mutlaka değişecektir. Mutlaka ve mutlaka bu AKP'nin zulüm iktidarı sona erecektir. Türkiye'de gelişmeler dünya ekonomik gelişmeleriyle bağlantılı olarak Sayın Hocamızın da belirttiği gibi Türk ekonomisi hızla hızla maalesef eksiye doğru gitmekte ve her an duvara çarpacak pozisyonda tablo aleyhte işlemektedir. Gerek böyle bir durumda, gerekse siyasi zeminde hiç şu anda öngörülmeyen gelişmeler mutlaka ve mutlaka bu siyasi iktidarın bu gücünü kıracak ve o G günü dediğimiz gün geldiğinde hazır olan siyasi yapılar, hazır olan partiler iktidara hazır olduğunu teşkilatlarıyla, çalışmalarıyla, programlarıyla, eğitimleriyle gösterebilen parti işte o G günü geldiğinde yeniden iktidar alternatifi olacaktır. Biz bundan sonraki süreçte Başkanlık Divanı olarak gerek seçim sonrası Genel İdare Kurulumuzda, gerekse geçtiğimiz cumartesi günü il başkanlarımızla yapılan değerlendirmelerde aldığımız karar bu yöndedir. İşte biz teşkilatlarımızı yeniden yapılandırarak, yeniden oluşturarak, mevcut teşkilatlarımızı güçlendirerek, takviye ederek, eğitim çalışmalarımızı hızlandırarak, program çalışmalarımızı hızlandırarak partimizi alternatif olma noktasında o G günü geldiğinde işte Türk seçmenine bizden Arayış içerisinde olup da bizim zeminimizden kayan o merkez sağ oylarının işte döneceği tek adres burasıdır diye işte Kırat burada bekliyor, Kırat burada şahlanmaya hazır şekilde iktidara hazırdır dediğimiz günde inanıyoruz ki Türk milleti yeniden bizi bağrına basacak ve o geçmiş günlerdeki Türkiye'ye, milletimize hizmet etme şerefine tekrar nail olacağımızı Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz ve buna hep beraber hazırlanıyoruz ve hep beraber hazırlanacağız. Umutsuzluk hiçbir zaman siyasette olmaması gereken bir konu. Ama tabii ki bir moral bozukluğu, bir depresyon seçim sonuçları sonrasında yaşanması da kaçınılmazdır. Bu sonuçların alınmasında sebepler arayacak olursak, bakınız ben de Eskişehir 1. Sıra Milletvekili adayıydım. Seçim süresince yaklaşık 200 köy, bir o kadar şehir merkezinde kahve toplantısı, çarşısıyla, pazarıyla, esnafıyla, sivil toplum örgütleriyle seçim çalışmalarımızı sürdürdük. O çalışmalar esnasında söylediklerimiz çiftçinin sorunları, ülkemizin geleceği, birlik, beraberliği, bütünlüğü konusunda Güneydoğu ile ilgili, dış siyasetle ilgili ve ekonomiyle ilgili borçsuz bir vatandaş var mı dediğimizde kahve toplantısında kredi borcu olmayan bir arkadaşımız, bir dostumuz var mı dediğimizde bir vatandaşımız elini kaldıramadı. Çünkü bizi borçlu bir toplum haline getirdiler. Borçsuz kimse kalmadı. Ülkemiz borç batağına saplandı. 400 milyon dolar iç ve dış borca götürüldü ve 80 yıllık geçmiş iktidarların yapmış olduğu toplam borcun neredeyse iki katını bu iktidar 8-9 senede yaptı. Şimdi bizim bu söylemlerimizin tamamının gerçekliği ortaya çıkıyor. Zaten o gün de milletimiz bizim konuşmalarımızda çıkıp bir vatandaşımız siz ne söylüyorsunuz? Sizi de gördük veyahut sizin söylediklerinize inanmıyoruz gibi herhangi bir tepki göstermedi bize. O zaman da bizim söylemlerimizi onayladı. Ama oy vermeye geldiğinde oy vermedi. Neden? Çünkü vatandaş televizyonunu açtığında akşam haberlerde 3 tane parti görüyordu. AKP, CHP, MHP bağımsızlar. AKP, CHP, MHP bağımsızlar. Başka bir şey yok. Bizim genel başkanımız en çok televizyon programına katılan genel başkandı. Ama hangi programlara katılıyordu? Öğle arası, haber arası, fikir programları.
Onları kimse ne kadar rast gelip izleyebildi? Herkes ne yapıyordu akşam saat 7 olduğunda? Haberlere bakıyor. İşte haberlerde yer alamadığınız sürece, yani toplumumuza sürekli şu enjekte edildi. Bu ülkede seçime giren 3 tane parti var. AKP, CHP, MHP, bağımsızlar. Dördüncüsü de bağımsızlar. Yani oyunuzu bunların arasında paylaştıracaksınız. Bu bilinçaltına yerleştirildi. Kendi yakınlarımız, partilerimizin yakınları, onlar bile son 2-3 güne gelindiğinde ya başkan ne yapıyorsunuz? Partimizin oy geçme şansı yok. Oyumuz ziyan olmasın. İşte CHP gelirse şöyle olur. İşte ise bunlar Müslüman. Vay efendim MHP meclise giremezse bunlar 367 ile gelecekler, anayasayı değiştirecekler vesaire vesaire. Bunun gibi birçok örnek size sıralayabiliriz ki bunlar bu seçimin sonuçlarını daha baştan organize, reorganize ettiler. Onun için bu seçim sonuçları gerek bu ve benzeri sebeplerden gerekse ülkemizin şu anda gelmiş olduğu biraz önce söylediğim borçlanma olayı, borçluluk olayı ve köylerdeki vatandaşa eğer bu iktidar giderse tekrar faizler şuraya çıkacak. Bu iktidar gider, koalisyon iktidarı gelirse 57. hükümetin günlerindeki o ekonomik kriz yaşanacak. Sürekli korku enjekte edilerek, korku pompalanarak ve bu iktidarın gitmemesi için medyasıyla el birliği edilerek bu seçim sonuçları alındı. Ama şunu biliniz ki 30 ay sonra ülkemizde bir seçim var. Bu yerel seçimler olacak. Ama belki yanında genel seçimler de olabilir. Onun için biz bir bütün olarak, bir yumruk olarak teşkilatlarımızla, partilerimizle bir bütün ve bu iftar programlarında gösterdiğimiz bu birlik, beraberliği ve bütünlüğü daha da safları sıklaştırarak göstermeliyiz. Ve Genel Başkanımızın söylediği gibi o G günü geldiğinde Demokrat Parti geçmiş iktidarlarını yaklaşık bu 40 yıl ülkeyi yöneten bu misyonun yeniden iktidar alternatifi olacağından hiç şüphemiz olmadığını belirtiyorum. Bu mübarek Ramazan akşamında Allah hepimizin oruçlarını kabul etsin. Tutana tutmayana bu Ramazan ayının manevi hazzından faydalanmayı bizlere nasip etsin ve